Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda A dört kağıdından dizüstü uçak yapacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bu hizaya gelecek şekilde büküyoruz. Gördüğünüz üzere. Bunu tam böyle, tam tamına böyle hiç boşluğu olmayacak şekilde arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu düz tutun ve şu tarafını açın arkadaşlar. Buradaki çizgiyi gördüğün, görüyorsunuz. Bu çizgiden böyle arkadaşlar, bu çizgiye kadar böyle böyle büküyorsunuz. Sonra burayı da aynı şekil büküyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu çizgiye kadar bükün ya da daha fazlasını bükün arkadaşlar. Sonra şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Burayı da tekrar katlayın arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki üçgene takılmayın. Direkt geçin onu. Böyle yaptıktan sonra siz şekil vermeye size kalmış. Önceden şekil verip böyle yapabilirsiniz. Kanat yapabilirsiniz. Ben şu an kanatsız yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçağımız bitmiştir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.